Merhaba dostlar, e, videoma hoş geldiniz. E, şimdi sizinle ne konuşacağız? Bugün sizinle özgürlük hakkında konuşacağız ve yurt dışı hakkında konuşacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle birçok genç insanın yurt dışına gitmekten ve hayatını kurtarmaktan bahsettiğini görüyorum. Bu uzun zamandan beri aslında Türkiye'deki sosyolojide yaygın olarak kullanılan bir cümle kalıbı. E, yurt dışına gidip hayatımı kurtarmam gerekiyor düşüncesi temel olarak e, insanların Türkiye'deki ekonomik ve siyasal bunalımdan dolayı kullandıkları bir tabir gibi düşünebiliriz bunu. Arkadaşlar, şimdi en başta yurt dışına bir mesleğiniz olmadan ya da üstün bir meziyetiniz olmadan gittiğinizde sizi bekleyecek olan şey çaresizlik ve güvencesizlik olacak arkadaşlar. Yani bir gerçekçi olalım şimdi. Hadi diyelim ki Amerika'ya kaçak bir şekilde girdiniz. Meksika sınırından e, kartellerle anlaşıp bir ton parayı onlara vererek cebinizde kalan üç beş kuruşla, yani üç yüz dört yüz dolarla ya da yüz dolarla oraya girdiniz. Yapacağınız ilk şey ne olur? Paket atmak olur. Araba kullanarak, motor kullanarak e, pizza dağıtmak olur. Ya da bir restorana girersiniz. Meksika restoranına olur bu büyük ihtimalle. Ya da bir Türk restoranı bulursunuz. Gerek Meksikalı, gerek Türk e, patronların ya da orada çalışan e, işçilerin genel olarak mobbinglerine uğrarsınız arkadaşlar. Rezil bir şekilde çalışmaya devam edersiniz. Bir iki ay böyle idare ettikten sonra işte ben kendi işimi yapmaya çalışayım dersiniz. Ama Amerika'nın insanını da sosyolojisini de o kadar çok tanımadığınız için yanlış işlere girersiniz ve belki de günün sonunda evsiz ya da uyuşturucu bağımlısı olarak Türkiye'ye geri dönme çabası içerisinde bir insan olursunuz. Ya da ben Amerika'da yapamam zaten. Amerikan kapitalizmi çok vahşi. Ben Almanya'ya gideyim en iyisi diye düşünebilirsiniz. Ama Almanya'ya gittiğinizde de ne olacak? Irkçılığa uğrayacaksınız arkadaşlar. Şimdi özellikle bu otuz kırk yaş üzerindeki Almanlar genelde ırkçıdır. Bunu tabii size doğru düzgün bir şekilde ifade etmezler ama bakışlarıyla sizi sosyal izolasyonda bırakacak şekilde e, hareket etmeleriyle hissettirirler. Tabii bak, dillerinde ırkçılık yoktur ama tavırlarında sizi dışlamalarıyla ya da bir şey yaptığınızda abartılı bir şekilde size kızmalarıyla sizi ikinci sınıf insan olarak gördüklerini tamamen yansıtabilirler bunlar ve yine canınız sıkılır. Tabii Almanya'nın e, sosyal avantajlarından yararlanmak bir nebze olsun sizi mutlu edebilir. Ama bir insan sadece alışveriş yaptıkça mı mutlu olur, tükettikçe mi mutlu olur? Mesela Almanya'daki Türklerle bir araya geldiğinizde paylaşacak bir şeyinizin olmaması gibi bir mesele sizi rahatsız etmez mi? Ya da Almanya'da Alman kökenli arkadaşlarınızın olmayacak olması, olsa bile çok sınırlı bir arkadaşlığınızın olması, Türkiye'deki gibi insanların samimi bir şekilde size davranmaması sizi rahatsız etmez mi? Yani Almanya'ya gittiğinizde bile kafanızda hala da Türk sosyal medyası olacaksa, Türkiye olacaksa, Türkiye ile ilgili gündemler e, ve trendler sizin ilginizi çekmeye devam edecekse sizin Almanya'ya gitmeniz gerçekten ne ifade eder? Sizi ne kadar mutlu eder? Mesela atıyorum ben Almanya'ya gitmiş olsaydım ve Almanya'da yaşamaya devam etmiş olsaydım kendi köyümün dağlarını özlerdim açıkçası. Yani kendi köyümün içerisindeki o kasvet bile belki de benim e, Türkiye'yi özlememe neden olabilirdi. Hadi diyelim Avrupa'dan da bir cacık olmayacak. Asya'ya gidelim. Arkadaşlar hadi çok uzaklara gidelim şimdi. Kore'ye gidelim mesela. Japonya'ya gidelim. Tamamen bize yabancı olan bir kültürün içerisinde barınabilme umudumuzu tartışalım. Şimdi bu ülkeler e, olabildiğine aslında gelenekselci kökleri olan, e, hatta milliyetçiliğe açık olan ülkeler. Ama aynı zamanda kapitalizmin en e, disiplinli, en militarist işlediği bölgeler de aslında aynı zamanda. Müthiş bir toplum baskısı, kültür baskısı var. Yani bir Türk bunların arasında e, çalışarak, yaşayarak ne kadar onlara adapte olabilir ya da e, ne kadar gerçekten bağlar kurabilir? Mesela Japonya'ya gitmiş bir fenomen vardı benim gördüğüm YouTube'da. Kız artık e, yoğun çalışma performansı yüzünden e, ve kendi evinin daracık kutu gibi bir yer olması yüzünden, işte Japonya'daki pahalılıktan vesaire şikayet ettiği için e, ağlıyordu mesela. Çünkü gerçekten de boğucu bir yaşam temposu var. Ama aynı zamanda yani Türkiye'de dışarı çıkıp bir kahve içmeye bile e, arkadaşları olan insanların bu gibi yoğun bireyselci ülkelerde ne kadar tutunabilecekleri, gerçekten ne kadar mutlu olabilecekleri bir tartışma konusu. Ben bu konuyu şuraya bağlamak istiyorum arkadaşlar. Yani yurt dışına çıkıp eğer elinizde büyük bir e, zanaat yoksa, mesela doktor değilseniz, bilgisayar mühendisi değilseniz, yani yabancı firmalara gerçekten sunabileceğiniz büyük meziyetleriniz yoksa sizi ne kadar mutlu edebilir? Bir işçiyi, sıradan bir işçiyi ya da bir genci yurt dışında yaşamak ne kadar mutlu eder? Bütün bunlar tartışmaya açıktır. Kimilerinin şansı yaver gidebilir, güzel şeyler karşısına çıkabilir. Mesela atıyorum hayatının aşkını bulur ve adam çok kısa bir sürede Amerikan vatandaşı olur, Almanya vatandaşı olur. Ama Türkiye'den oraya gidip de hayatının aşkını sefalet içerisinde yaşarken bulabileceğine inanan insanların ben çok çok azınlık olduğunu düşünüyorum. Öncelikle zaten bir kere kültürlerimiz uyuşmuyor. İkinci olarak biz Türkler biraz safız. Yani kadınların hoş sözüne kanarız. Bunu bir kadın olarak da düşünebilirsiniz. Kadın da belki de e, kaçak yollardan böyle bir ülkeye girip e, tır şoförü olmak istemiştir. Mesela Amerika'da yaşamayı kafasında idealize etmiştir. Ama günün sonunda Amerikalıların, Avrupalıların, Asyalıların yapmayacağı işleri yaparak ben mutlu olabileceğimize inanmıyorum. Evet, Türkiye çok kötü. Şu an sokaklarda güvenlik yok. Dızolar her yerde. Evet, uyuşturucu kullanımı almış başını gidiyor.
Evet, iş yerinde mobbinge uğruyoruz ve hiçbir şey elde edemiyoruz maaşlarımızla. Evet, bu da bir gerçek. Ve konut sorunu var, işsizlik sorunu var. Doğum oranları dibe çökmüş. Artık insanlar evlenemiyor. Evlense bile kısa bir süre sonra boşanma kararı alıyorlar. Yani aile kurumu da bitmek noktasında. Yani Türkiye'de Türk halkı gerçekten çok kötü koşullarda yaşıyor. Ama hayatı değiştirmenin bir başka alternatifi yok mu? Yani bu sistemin dışına çıkabilecek bir politik e, bilince ulaşamaz mıyız? İşte bunun olmayacağını düşünen insanlar yurt dışına gidip ikinci sınıf insan olmayı kendilerine yedirebiliyorlar. Açıkçası ben yurt dışına gidip yaşamam demiyorum. Yaşarım belki. Gün gelir, şartlar beni oraya iter, gider bir ülkede yaşarım. Ama e, bunun bir kurtuluş olacağını asla size söylemem. Çünkü kurtuluş değil. Türkiye'de birileri illaki yaşayacak. Türkiye'de birileri illa emekçi olacak. Türkiye'de illa birileri bu sistemin kahrını çekmek zorunda kalacak. Ancak bu sistem sonsuz ve e, değiştirilemez de değildir. Esas özgürlük, esas mutluluk bir noktada kapitalist paradigmayı değiştirme hürriyetini kendinde görmedir. Bu gücü kendinde yaratmadır. Yani insanı insan yapan koşullar nedir diye düşünmek gerekiyor aslında. Mutsuz değilim dediğimizde. Çünkü insan eğer mutsuz durumdaysa muhtemelen bu sistem onu mutsuz ediyordur. Asgari ücretle çalıştığında ya da asgari ücretin bir tık üstünde çalıştığında hiçbir şey elde edememek aslında. Bir ev sahibi olamamak onu mutsuz ediyordur. Bir araba sahibi olamamak onu mutsuz ediyordur. Açılan sınıf uçurumu onu mutsuz ediyordur. Topluma yayılan fuhuş, topluma yayılan uyuşturucu, topluma yayılan geri kültürler, tarikatlar, mafyalar onu mutsuz ediyordur. Ama insan mutsuz olduğu için de sürekli ağlamamalıdır. Ağlamayıp mücadelenin nereden başladığını fark etmesi zorunluluktur böyle bir insanın. Tarihi yapan insan emekçi insansa eğer, emekçi insanın genç ya da yaşlı, orta yaşlı fark etmez, kadın erkek de fark etmez. İnsanın tarihi değiştirmek için kendi üzerinde oluşmaya başlamış sorumlulukların bilincinde olması gerekir. Yani öncü bir sınıf olduğunu bilmesi gerekir bu insanların. Her şeyden önce dünyaya bireysel gözlüklerle bakmamak gerekir. Değişim çağrısında bulunan insanlara ses vermek, onların yanında durmak gerekir ki bu acılar, bu zulüm, bu yoksulluk, bu yokluk bitsin. Sokaklarda en gericiler, en topluma zararlı kişiler bile örgütlüyken bazı insanların hiçbir biçimde örgütlenmeye yanaşmaması, hatta örgüt kelimesinden bile korkması trajiktir. Aslında bu bir Türkiye gerçeğidir. on iki Eylül'den beri devam eden bir örgüt tasfiyesinin sonucudur. Psikolojik olarak insanın kendi haklarını savunmasından, kendi haklarını örgütlü bir şekilde savunmasından duyulan bir endişe vardır. Bu aslında devlet mekanizmasının bir e, politikasıdır. İnsanları ezmek, insanları sömürmek, insanları sindirmek üzerine. Ama özellikle de emekçi insanları sindirmek üzerine bir politika söz konusudur. Ve bu tek bir hükümetin sorumluluğunda olan bir şey değildir. Bir devlet mekanizmasıdır. Amerika'nın ve Avrupa'nın yarı sömürgesi. Yer yer eğlence merkezi, yer yerde çöplüğü olarak kullandığı, yedek parça ürettirdiği, emeğinin tüm vasıflarını sömürdüğü, kaynaklarını sömürdüğü bir ülkedir Türkiye. Ancak bu böyle diye insan pes etmemelidir. Ya da bunu yapanların sisteminde başka türden bir köle olmaya anlam yüklememelidir. Kapitalizm bir bütünlüktür. Dünyanın her yerini saran bu sistem Türkiye'ye de böyle bir rol biçmiştir. Kimi ülkelerde sermaye birikir ve sermaye genelde sömürülen ülkelerden elde edilir. Kimi ülkelerde de sermaye işbirlikçi sınıflar yoluyla başka ülkelere aktarılır arkadaşlar. Buna emperyalizm diyoruz. Lenin'in Emperyalizm kitabını mutlaka okumalısınız. Çünkü içerisinde yaşadığımız sistemi en doğru anlatan kitaplardan birisi odur. Sözün özü şudur arkadaşlar. Kapitalist sömürü altında yaşarken dünyanın neresine giderseniz gidin zaten sömürüleceksiniz. Zaten haklarınız kademe kademe kemirilmeye çalışılacak ve güvenliğiniz, özlüğünüz elinizden alınmaya çalışılacak. Kapitalizm insanları örgütsüz bırakmaya çalışır. Kapitalizm insanları depresyona sokmaya, kimliklere bölmeye, bin parçaya ayırmaya çalışır arkadaşlar. Sizi de şimdi e, ulusunuzdan kopartıp dünyanın başka yerlerine gönderen bu sistem aslında hem burada hem de başka yerlerde bir ulusun ya da bir topluluğun elinden haklarını almaya çalışıyor. Sizi başka bir ülkeye göndererek orada belirli haklar e, elde etmiş işçilerin aslında haklarını da sömürmeye çalışıyor. Haklarını da ellerinden almaya çalışıyor. Yani kademe kademe herkesi birbirine girdirmeye çalışıyor ki kapitalistler egemenliklerini sürdürsünler. Bugün işte bu sisteme karşı yapılabilecek en akıllıca şey ülkemizde sosyalist iktidarı kurabilecek dinamiklere erişmektir. Yani yurt dışına kaçıp bireysel ya da toplumsal bir özgürlüğün oluşacağını düşünmek yanlıştır. Oralarda da sömürü ve zulüm gün geçerken artmaktadır. Ve aynı zamanda orada da mutluluklar yok olmaktadır. Bugün Amerika enflasyonla kaynıyor ve işsizlik, evsizlik almış başını gidiyor. Sağlık sisteminin sorunları almış başını gidiyor. Yani orada bir kolunuz kırılsa belki de bir yıl, iki yıl çalıştığınız parayı kolunuzun kaynamasına ödeyeceksiniz. Yine Almanya'da her yerde İslamcılar var. Her yerde göçmenler var. Yine orada da bir güvenliğiniz yok. Özellikle Fransa'da.
Birçok Avrupa ülkesi artık güvenli değil ve aynı zamanda aşırı sağ da oralarda yükseliyor. Sözün özü bir insanın kendi dilini konuştuğu, kendi kültürünü bildiği, kendi inançlarını anladığı bir ülkede toplumsal değişimi dönüştürmek zorunda olduğudur. Yani bunu yapabilecek tek kişi sizsiniz, biziz, bizim örgütlülüğümüz. Bunu sağlamak için elimizden geleni yapmak zorundayız. Çünkü bir kez geldiğimiz hayatta çocuklarımıza bırakacağımız bir miras olacaksa eğer, o da cennet bir vatan olmalıdır. O da sosyalist bir Türkiye'den başka hiçbir şey değildir. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Eğer bu video size yararlı olduysa, fikirlerinizi etkilediyse yorum yazmayı ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Verebileceğiniz her türlü desteğe açığım.